Maşallah. Bak dönüyorlar. Gösteri yapıyorlar bize ha.
Onları orada besliyorlar anne. Her akşam onlar uçuyorlar.
Ha bunlar birinin damında mıydılar?
Onlar güvercin. Tabii tabii damda besliyorlar onu güvercin.
Aa, ondan. Ha, onları demek bırakıyorlar.
Tabii. Onlar dolanıp oraya şeye iniyor, işte, çatıya iniyor.
Oo, süper. O zaman bunlar volta atıyor şimdi. Hani hapisten çıkanlar atıyor. Bak bak bak.